Kimse şu anda şey diyemez abi. İşte bitti, çok geç kaldın. Evet. Geç kaldın. Daha erken çalışman lazımdı. Ama başına bin bir tane şey gelmiş olabilir abi. Abi imkansız diye bir şey yoktur. Beyninin kapasitesini sen belirlersin. Tamam mı? Hey hey hey, WhatsApp in YouTube dostlar, video hoş geldiniz. Hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Neredesiniz? Bugün kalan 70-75 günlük süreçte neler yapabilirim? Nasıl sınavda daha iyi derece yapabilirim mevzusunu biraz konuşacağız. Şimdi geçen videolarda son 100 gün kala neler yapabileceğinizi söylemiştim ama şimdi o zamana göre nereden baksanız 25 günlük bir kayıp var. Eğer şu zamana kadar AYT'ye başlamadıysanız, TYT'leriniz tam bitmediyse eşit ağırlıkçı, sayısalcılar, işte dilciler falan tümü bu videoda yanıtlarını arayacak. Şimdi eğer TYT'yi bitirmediyseniz neler yapacaksınız? Nasıl ilerleyeceksiniz? Abi TYT'yi dair hiçbir şekilde bir şeyler bilmiyorsanız, hani iyi kötü bir şeyler yapayım diyorsanız hızlı kamplar. Kanalımda işte 18 günde TYT matematik var, işte 7 günde TYT Türkçe var, 15 günde fen var. Bu programların tamamını biliyorum, çok yoğun bir program. Ama en azından bunları 20 güne yayarak hızlı bir şekilde bitirmeniz gerekiyor. Tabii bu noktada nasıl bitireceksiniz? Minik minik AYT'ye başlayarak. Yani en azından bir AYT matematik başlangıcı atın. Herhangi bir şeyler yapın. Yani dilciler zaten amacınız sizin TYT ve dil soruları, İngilizce çalışmak. Abi TYT'ye odaklanıyorsun, dil sorularını çözüyorsun. Bu. Sizin yapacağınız ekstra hiçbir şey yok. Tamam mı? Yani kalan süreçte tek tek tüm programlar, uzunlusu kısalısı, hangisi senin ilacınsa zaten kanalımda ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum. İşte millet gibi işte Shopier linkime tıkla, işte 200 bana bayıl, ben sana programı satayım, işte kazanacaksın. Bir şey yok abi. Ben bu tüccarlığa, bu ticarethaneliğe gerçekten karşı olduğum için hiçbir şekilde bir Allah duası ya, gerçekten bir Allah duası ya. Abi dua et bana yeter ya. Bir abone al, bir like at, bir dua et. Başım gözüm üstüne. Başka hiçbir şey istemiyorum. Yani amacımız herhangi bir şey olsa, bir satış, bir ticaret olsa sana derim ki benden koçluk al. Ben senin koçun olayım, sana kazandırayım. Benim programımı satın al, bu programı satın al, yap, sınavı kazan. Böyle bir şey yok abi. Paraya dair hiçbir şekilde söylemiyorum. Eğer zaten şu anda benden koçluk da alsan, benden başka bir şeyler de satın alsan, yani yapabileceklerimi ben burada zaten söylüyorum. Ekstra orada bireysel olarak görüşme sağlıyoruz sadece. Ekstra hiçbir şey yok yani. Ya başkasıyla yaptığın koçluk görüşmesinde de hiçbir şey yok. Ya benim sana verdiğim programı farklı bir şekilde sana sunacak ve sen ondan ilerleyeceksin. Başka hiçbir şey yok ki senin. Bu yani.
Dilcilerin muhabbetini böylece kapatıyoruz. Tamam mı? Şimdi minik TYT çalışmalarından sonra AYT'ye başlayacaksın ve AYT'de seri net kazanman lazım. Tüm konuları belki bitiremeyeceksin. Belki yeteri kadar soru çözme imkanı olmayacak. Bu yüzden bu alanda ne yapacaksın? Hemen. Şimdi konu atlaya atlaya çalışacağız. Nasıl yapacağız? Yani baştan sona kadar çalışmak evet çok mantıklı. Müfredata göre çalışmak çok mantıklı. Ama kalan süre az olduğu için atlayarak çalışacağız. Ben burada AYT kimya özelinde örnek vereyim. Eşit ağırlıkçı arkadaşlar, sözelci arkadaşlar bundan nasiplensin. Yani matematik, hatta matematikte de anlatabilirim ama matematikte biraz daha kompleks olduğu için AYT kimyada daha iyi anlatabilirim. Minik örneklerle de AYT matematiği destekleyeceğim. Şimdi AYT kimyaya başlıyoruz değil mi? Nasıl atlayarak gideceğiz? Abi senin modern atom teorileriyle, gazlarla, çözeltilerle, bu üç konuyla diğer konulara dair herhangi bir şeyin var mı? Bu üç konuyu çalışman diğer konuları etkiliyor mu? Cevabın evetse o konuyu çalış. Ama cevabın hayırsa ve burada 3 net kazanacağım diye geride kalan 10 netlik kısmı çöpe atıyorsan burada bir hata vardır. Yani organik, işte denge, elektrokimya, hız, enerji. Buradan 10 soru gelmiyor mu? Kalan yerden 3 soru geliyor. Bazen 2 soru, belli değil. Yani şimdi bu 3 soruluk alana odaklanacağın sürede neden 10 soruluk alana başlamıyorsun? Yani eğer şöyle de yapabilirsin. Bak hani organiği sona bırakmak istemiyorum diyorsan organiğe başlarsın başında, sonrasında diğer konuları çalışırken organikten fasikül çözersin. Organik bilgilerini unutmazsın. Bu. Yani bunları eşit ağırlıkçılar için de sayısalcılar için de aşağıya linki bırakacağım. Oradan açıp incele. Ben hangi adımda ilerlesem daha mantıklı olur. Fizik için bu biraz daha karışık, o yüzden videoya yerleştirmiyorum. Keza matematikte senin karmaşık sayılar çalışman, işte permütasyon, kombinasyon, olasılık 5 net getiriyor biliyorum ama gerçekten emek sarf ettiren. Bunu çalışman, ne bileyim işte polinomlar çok az soru geliyor gibi gibi. Yani bunları atlayarak çalışman ya da ne bileyim işte mesela polinomları atla dedik ama hani polinomlarda belli başlı mesela polinom, ikinci dereceden denklem, parabol, işte fonksiyonlar, bunları tekrar videolarını izleyip, tamam mı? İşte matematiğin güler yüzünün kısa videoları var ya, onları izleyip sonrasında işte bıyıklı matematikleri Mert Hoca'nın ya da Eyüp Hoca'nın o uzun konu anlatımlarıyla tasdikleyebilirsiniz. Trigonometri uzun konu anlatımlarını izle. Diğer o halledebileceğin logaritma diziler, ya uzun video izlemene gerek yok. Yani ya yeni bir kamp kitabı satın almana gerek yok. Farklı farklı hocalardan dinle. İlla Eyüp Hoca olacak, illa Mert Hoca olacak, illa bıyıklı matematik olacak diye bir şey demiyoruz ki.
Yani farklı hocalardan izle ama senin işine yarayacak hocalardan izle. Yani adam kolay konuyu hızlı anlatmıştır. Basit bir şekilde yüzeysel olmadan detaylı bir şekilde anlatmıştır. Az soru çözmüştür. Sen soru bankalarıyla bunu da destekle. Budur yani. Senden istediğim şey bu. Yani hız kazanacağın konuları tekrar videolarını izle. Zaten ya da yapabileceğini düşündüğün zor olmayan konular. Atıyorum kimyada enerji hız, git tekrar videosunu izle. Uzun konu anlatım videosu izleme. Edebiyatta basit konuları git tekrar videolarını izle. Ya da yapabileceğin konuları tekrar videolarını izle. Sen soru bankasında mücadeleni yine ver. Buna bir şey demiyoruz ki. Keza AYT, TYT konuları abi artık tekrar videosu izle. Uzun uzun konu anlatımları izleyecek vaktin kalmadı senin. Sen eğer sınavda bir şeyler yapmak istiyorsan, yani sana kimse şu anda şey diyemez abi. İşte bitti, çok geç kaldın. Evet. Geç kaldın, daha erken çalışman lazımdı ama başına bin bir tane şey gelmiş olabilir abi. Kimse senin hayatını bilmiyor. Sen yaşadıklarını sen biliyorsundur. Ha eşek gibi yatmışsındır, kafana yeni gelmiştir. Bir şeyler yapacaksın abi. Eğer mezuna kalacaksan da 200 binden, 300 binden değil de 100 binden kalırsın, tamam mı? Ama pes etmek korkakların işidir abi. Eğer korkaksan kapat videoyu, yatmaya devam et kardeşim. Ya başkalarının şeylerine para harca. Parayla sen bu sınavı kazanamayacaksın. Eğer cesursan, korkak değilsen, kendine azıcık inancın varsa oturacaksın paşa paşa, aşağıda PDF'ini yazacağım. Hangi sırayla çalışman gerektiğini, nasıl çalışman gerektiğini teker teker bir koçluk verircesine yazacağım. Senden tek isteğim bir tane dua et, bir tane abone ol, bir like at. Başka hiçbir şey istemiyorum ki senden. Ne istiyorum? Senden bir kazanç elde etmiyorum ben ya. Sana bir şey satmıyorum. Cebinden bir şey eksiltmiyorum senin ya. Ailene zarar verecek maddi anlamda bir şey satmıyorum ya. Ya sadece destek ol bana. Ben sana destek oluyorsam sen de gel kardeşine destek ol, abine destek ol. Ama pes edip yatacaksan şimdiden bırak git kardeşim. Mezuna kalacaksan da en iyi sıralamadan mezuna kalmak zorundasın. Sen burada konuları çalış biraz. Seneye yine çalış ama bir bilgin olsun abi. Hiç sıfır bak. Bir sıfıra mezuna kalmak vardır, bir bilgili mezuna kalmak vardır. Bu ikisi arasındaki ayrımı biliyorsundur yani. Dediğim gibi kalan süreçte konuları atlaya atlaya, konuları atlaya bahsettiğim konuları hiç çalışmayacağız demiyorum. Ağır konuları bitirelim. Sonrasında yapabileceklerimizi yapalım. Yine çalışalım o konuları. Hiçbir konuyu atlayalım, bu konudan az net geliyor diye silelim demiyorum. Her konu bizim için değerli. Her konuyu çalışacağız. Ama net potansiyeli yüksek düşük olup da efor sarf etmemiz yüksek olan konuları daha az çalışalım. Daha sonradan çalışalım.
Yani oraya vereceğimiz emeği diğer zor net gelen konulara harcayalım diyorum. Bunu mantığınla bir düşünüp tartışıp katılabilirsin. Hani gel bunu uygulamak zorundasın demiyorum. Mantığına uyuyor mu? Bunu düşün. Otur 5 dakika, yarım saat, 1 saat düşün. Abi bu dediği şey mantıklı mı? Yani ben 3 netlik bir şeye 10 saat mi ayırmam lazım? Yoksa o 10 saati oradan alıp 5 saatini oradan alıp 20 şey işte 10 net gelen yere daha mı çok ayırmam lazım? Beni anladın. Ya şu anda konuşamadım ama anladın demek istediğim şeyi. Ya nereye odaklanman gerektiğini bil. Kalmış zaten 70-75 gün. Ne yapacaksın? Sıfırdan mı başlayacaksın? Uzun uzun konu anlatımları mı? Yani kimyada işte o tekrar kamplarını izle. Ya abi tekrar kampı dedim de deneme çözümü de tekrar kampı olmasın abi. Bir konu anlatımı olsun. Biyolojide tekrar kampı olsun. Edebiyatta tekrar kampı olsun. Okumadan önce, yatmadan önce onları bir oku. Senin zaten edebiyatçıların matematik fullemek yakın olması lazım. Yani belki matematik kalan süreçte fulleyemez. Ama paşalar gibi çalışması lazım ki geometriye dair bunu kesinlikle önermiyorum. Geometride paşa paşa konu anlatımını da izleyeceksin. Soru çözümünü de yapacaksın. Yani geometri yetiştiği kadar. 2,5 ayda geometri programım var zaten kanalda. Git izle. Abi imkansız diye bir şey yoktur. Beyninin kapasitesini sen belirlersin. Tamam mı? Budur. Sen beynine hükmedersin. Yani bir tıpçı eğer işte bir haftada koca koca ansiklopedilerden konuları bitirebiliyorsa, yani bir tane röportajda istemiştim. Şu anki çalışmamla AYT biyolojiyi 2 günde bitirebilirim diyorlar. Yani onların çalışması ya da abi 24 saat 36 saat bir ameliyata giriyor bu adamlar ya. Yani şurada harcamadığın emeği, şurada yaptığın zamanı ileride sana hiçbir zaman yatırmayacaklar. Bunu unutma. Yatırmayacaklar seni. Eğer evine, ailene para getirmek istiyorsan köpek gibi çalıştıracaklar seni. 8-10 saat çalıştıracaklar. Asgari ücreti verecekler. Keşke çalışsaydım diyeceksin. Şimdi sonradan keşke dememek için, mezuna kaldığında keşke dememek için lütfen dediğim şey mantığına, aklına, fikrine uyuyorsa kalk ve yap. Kalan 75 günde bazı şeyleri başarmak gerçekten çok zor. Belki 10 bine giremeyeceksin, belki 20 bine giremeyeceksin, belki 30 bine giremeyeceksin. Ama 300 bin, 400 bine de girme. Bunları bir uygula. Eğer mantığına, fikrine yatıyorsa. Ya yok abi ben dediğin şeyi saçma buluyorum dersen de canın sağ olsun kardeşim, ne diyeyim yani. Ben elimden geldiğince bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Budur benim fikrim, benim düşüncem. Yapılabilecek son çare, son çıkış bu. Ha 10 günde AYT fiziği bitireceğim. Geliyor videosu da. Bekle. Göstereceğim. İbreti alem olsun. 10 günde AYT fizik bitmez diyenlere, 10 günde AYT fizik imkansız diyenlere teker teker göstereceğim.
Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Lütfen çalışın. Çalış, çabala, tevekkül et, sınavına gir. İnşallah başarılı olursun. Seni seviyorum. Kendine güven. Yaptıkların için kendine teşekkür et. Kendin umutsuzluğa kapılma. Sadece çalış. Çalışmaktan başka şansın yok. Ailenin yüzünü kara çıkarma. Aileni gururlandır. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.